Merhaba dostlar. Bu videoda sizlere WordPress sitenize nasıl renkli yağmur efekti ekleyebileceğinizi göstereceğim. Bu efekt sayesinde sitenizin arka planına canlı, animasyonlu bir görünüm kazandıracağız. Üstelik tamamen Elementor üzerinden, herhangi bir eklentiye gerek kalmadan. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu renkli yağmur efektini ekleyebileceğimiz bir bölüm belirliyorum. Ben daha önceden şöyle bir festival landing page diye düşündüm. Bir sayaç var, geri sayım. Lafı uzatmadan hemen burada konteynerımıza, arka planımızda olacağı için tüm sayfanın konteynerımızın gelişmiş bölümüne geleceğim. C S S sınıfına rain yazıyorum. Bu sınıfı birazdan yazacağımız özel kodlarda kullandık zaten. Şimdi efektin görünümünü oluşturacak özel C S S kodlarını ekleyelim. Bunun için özel C S S alanına geçiyorum. Buraya birazdan açıklama kısmına ekleyeceğim kodu yapıştırabilirsiniz. Elementor Pro kullanıyorsanız bu alan zaten aktif olacak. E, kullanmıyorsanız da daha önceki videolarımda nasıl yapılacağını göstermiştim. Hemen kodumuzu ekleyelim. Kodumuzu ekledik. Şimdi henüz bir şey görmüyoruz. Merak etmeyin. Ee, birazdan JavaScript kodlarını ekledikten sonra yağmurlarımızı canlandıracağız. Şimdi efektin çalışması için küçük bir JavaScript kodu eklememiz gerekiyor. Bunun için buradan H T M L widget'ını sürükleyip konteynerin içine bırakıyorum. Ardından yine açıklamada e, olan linkteki kodumu alıyorum ve yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi yağmur efektimiz aktif hale geldi. Şu anda rengarenk damlalar arka planda düşmeye başladı. Şimdi geçelim en keyifli kısma. Efektin görünümünü nasıl özelleştirebileceğimize. Kodun içinde farklı değerler e, göreceksiniz. Burada amount, e, bu amount, desktop, table, mobile. E, bunlar e, masa üstünde, tablette ve mobilde yağmur sayısını e, belirler. Biz burada standart bir üç yüz yapmıştık. Bunu e, yüze düşürüyorum. Gördüğünüz gibi arka planındaki yağmur sayısı düştü.
Bunu düzgün bir sayı elde edebilmek için yüz seksen beş çok oldu gibi. yüz yetmiş yapalım. Evet, yüz yetmiş. İkincisi speed. Ee, burada e, minimum speed, yani en yavaş düşme süresi. Bunu bir yaptık mı? Ee, bu da en hızlı düşme süresi. Bunu da elli yaptık mı? Ee, en hızlı düşenler bir değerinde, en yavaş düşenler de elli değerinde. Ama bunu biz e, bir yapalım. Ee, şeyi de on yapalım. Hem hızlı düşenler olsun hem yavaş düşenler olsun. Hadi bunu beş yapalım, biraz daha sakin olsun. Burada width parametresi, bu da damlaların kalınlığını ayarlıyoruz. En ince damla bir, en büyük damla beş. Bu beşi üç yaparsam, biri de sıfır nokta beş yaparsam, üçü de bir yaparsam ya da böyle daha ince belirgin olsun diye daha ince yağmur damlalarımız olacak. Fakat bunu ben üç yapıyorum. üç piksellik bir kalınlık yeterli. sıfır beşte uygundur. Burada opaklık değerleri, damlalarımızın opaklık değerleri uç kısımlarında, arka uç kısımlarındaki baştan sona kadar. Buradaki e, color'da renk paketi, yani buradaki yağmur damlalarımızın rengini belirleyen renkler. Burada dört tane renk kullandık. Bunu arttırabilirsiniz de düşürebilirsiniz de. Elementor'ün responsive modları arasında geçiş yapılabilir. Şöyle göstereyim. Ne demiştik? Ee, bizim masa üstünde yüz yetmiş damlamız var. Tablette yüz yirmi damlamız var. Tabi mobil ayarlamalarını yapmadığımız için bu şekilde görünüyor. Mobilde de seksen damlamız oluşuyor.
Böylece e, mobil site performansını da e, yavaşlatmıyoruz. Evet, Elementor ile sitenize renkli yağmur efekti eklemek işte bu kadar kolay. İsterseniz renkleri değiştirin, hızlı oynayın veya tamamen kendi tarzınıza göre özelleştirin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni eğitimler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.